Hepinize merhaba tekrar. Hepinize merhaba tekrardan. Şimdi bugünün konusu Destiny. Destiny biliyorsunuz dün çıktı piyasaya. Oyunu aldım ve bu sabah saatlerinde falan geldi. Neyse, oyuna başlamadan önce Sony ile Bungie'ye bir gönderme yaptım. Orada sizi kınıyorum diye. Hala da arkasındayım, evet. Oyun çalıştı diye kalkıp göndermemi geri alacağım diye bir şey yok. Hala da arkasındayım. Serverlar kötü. Serverlar kötü. Kimse iyi olduğunu söylemesin. Evet, oyuna girdi şimdi tabii falan yaptım diye böyle bir şey yok. Serverlar kötü. Serverların düzeltilmiş olması lazımdı. Beta aşamasında düzeltilmiş olması lazımdı. Bu oyun kaç senedir yapılıyor? Düzeltilmeliydi. Neyse şimdi geçiyorum o kısmı. Tamam, sonuç olarak oyuna girdik. Şimdi oyuna bakalım. Oyun beni çok şaşırttı. Ben zannettim ki ulan ne yapabilirler? Yani 500 milyon dolar, 500 milyon dolarlık olayını da kıçımdan sıkıyorum. O kadar değilmiş galiba dediklerine göre. Activision'ın yalanı mıymış, neymiş? Oyunu sattırmak için miymiş, neymiş, saçma sapan. Yani neyse, en azından 100 milyon dolar, 200 milyon dolar falan filan. Yani trilyonlarca lira para. Şimdi böyle bir oyundan ne beklersiniz? Şimdi ben diyorum ki ulan sadece online oynanacaksa bu oyun herhalde bunda ne olacak? Deathmatch, Team Deathmatch, Capture the Flag olacak. Başka ne olacak? Ne bileyim, online oyun modları olacak herhalde dedim yani. Herhalde Team Fortress falan gibi bir oyun bu yani. Ne bileyim, o tarz yani online oynanan modları olan böyle salak salak bildiğimiz multiplayer oyun. Öyle bir şey değil. Beynim dağıldı, uçtum. Yani oyun beni vurdu yani, mahvetti, bitirdi beni, öldürdü oyun beni. Yani gerek müzikleriyle, gerek seslendirme sanatçılarıyla, seslendirmenleriyle, adamın adını bilmiyorum ama birçok filmde oynuyor kendisi. En son bu X-Men The Last Stand'de, pardon, Days of Future Past'ta oynadı. Kısa boylu falan, bilirsiniz, tanırsınız falan. Game of Thrones'ta oynuyor falan. Neyse. Sonuç olarak oyun inanılmaz beni şaşırttı. Karakter customizable dediğimiz şey, işte karakterinizi özelleştirme menüsünden itibaren oyun sizi vuruyor. Bir de en güzeli bizim güneş sistemimizde geçiyormuş ve bir hikayesi var. Evet, oyun online oynanıyor evet. Ama bir hikayesi var. Yani MMO FPS. Ben zaten FPS'de, FPS bilim kurgu, bana bunu diyeceksiniz zaten. FPS bilim kurgu. Bunu dediniz mi benim işim bitiyor yani. FPS bilim kurgu olan her oyunu oynarım. Yakında Killzone'da oynayacağım. Evet, geç oldu ama oynayacağım. Onu da oynayacağım. Bu kanalda onu da göreceksiniz. Dolayısıyla ben oyundan çok memnun kaldım şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Bir tane video çektim. Şu anda Destiny bölüm 1 diye bu akşam saat 20'de yayınlandı. Pardon 18'de yayınlanmış. Şu anda 50 dakika 32 saniyelik video. Mutlaka izleyin. Onun dışında yarın bir video daha geliyor. Şu anda onu çektim, bitirdim. Bir saatlik sürüyor. Her gün bir saatlik videolar koymaya devam edeceğiz. No rakip biliyorsunuz. <laughs> Millet böyle pırt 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 Uyurken canlı yayınları da devam. Her türlü devam. Ortam bu. That's the ortam. It's the ortam yani. Yapacak bir şey yok. Rakip yok yani. Bir tane bile yok. Ya bir tane olsa tamam diyeceğim ama yok yani. Sonuç olarak durumlar bunlar. Biz maceramıza devam ediyoruz. Oyunları seviyoruz nette biliyorsunuz. Aynen. Kaldığımız yerde her gün canlı yayınlarımız var. İşte videolarımız var. Raidcall'da konuşuyoruz olabildiğince. Ben son birkaç gündür katılamıyorum ama. Neyse. Şimdi Facebook bildirim sistemimiz de geliyor ya. Artık iyice kurtulacağız. Evet. Şimdi bunların dışında oyundan bahsediyorduk. Oyunda silahlar. Silahlarda özelleştirme bulamadım. Öyle bir dandik bir durum var. Özelleştirmeniz yok silahlarda. Sürekli işte XP'leri yazıyor, level'ları yazıyor, kattıkları yazıyor falan. Baya baya silah var oyunda, orası belli. Ama şey değil. Mesela oyunu oynarken, gezegenlerde gezerken falan diğer oyuncularla karşılaşıyorsunuz falan. Mesela sizin öldüreceğiniz adama kalkıyor, adam gidiyor kendi öldürüyor. Kalkıyor sizin öldüreceğiniz adamı öldürüp onun malzemelerini topluyor falan. Hayda, herif kalkıyor uzaktan sniper'la sizin vuracağınız adamı vuruyor. Bazen o da işe yarıyor. Herif vuruyor, siz topluyorsunuz bu sefer falan. Böyle saçma şeyler de var. Silah çeşitliliği açısından ben şu an level 3'teyim. Silahlar dediğim gibi özelleştirilmiyor. Bir adet hava aracımız var. Bir de çok güzel bir robotçuğumuz var. O robotçuğu açarak karanlık yerlerde böyle güneş şey oluyor, ışık mışık falan oluyor. Ondan sonracığıma size kapıları açıyor. Onun dışında ne bileyim size gideceğiniz yerleri gösteriyor. Sizinle konuşuyor. Böyle bir robot. The Traveler'dan gelen. Güzel de bir hikaye var. Güzel bir hikaye olduğunu düşünüyorum falan. İşte böyle Traveler adında devasa bir top varmış da böyle bir Traveler'lar bunlar takılmış adlarına. İşte efendim ilk önce Mars'ta bulunmuşlar falan. Daha sonra diğer gezegenlere de gelmişler falan. Sıra sıra şimdi işte dünyadalar falan ve koruyorlar dünyayı falan, böyle bir hikaye. Biz de işte Guardian'larız ve dünyadaki son şehri savunmaya çalışıyoruz. Fallen adındaki bu son şehri, Fallen'dı galiba, tam doğru hatırlıyorumdur umarım. Şehri savunmaya çalışıyoruz falan. Neyse işte durumlar bunlar. Bunların dışında başka neler diyebilirim? Oyunda araç çeşitliliği olarak şu ana kadar sadece dediğim gibi o hava aracını kullanıyorsunuz falan. Bizim güneş sistemimiz var en güzeli. İşte Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton saymıyorum. 8 gezegenimiz var. Artık biliyorsunuz Plüton gezegen değil. 2010, 2008'den beri falan galiba. Durumlar bunlar. Destiny maceramıza devam ediyoruz. Her gün bu kanalda, bu channel'da salak salak. Başka da bir şey demeyeceğim. Hadi bakalım. Bugünün güzel olayı buydu. Oyun sohbet yapmadık. Oyun sohbet yapacağız. Yarın oyun sohbet yapacağız falan. Her gün yarışlarımız var biliyorsunuz. GTA yarışlarımız var. Raidcall'dayız. Sitemizdeyiz. Artık daha ne diyeyim yani. Burada videolarımız var. Canlı yayınlarımız var. Oyun sohbetlerimiz var. Ah, bayılacağım artık. Hepsi var yani. Hepsi var. Olmayan bir şey yok. Tartışma konularımız var. Haberlerimiz var. Var yani. Her türlü var yani. Her türlü. Number one.